Bir belli et şu kalbe döneceğini, umutlandır. O kadar zaman geçti, az da olsa yaramı sardım. Ufak bir kavga edelim, üstüne düşmedim pek. Bilirsin birkaç güne gelir sandım. Şu anda derin sancı, eminim sende de çok. Bu anda bu oda karanlık ve siyah kaplı pencere yok. Bir anda bitmemiz gülüm, emin ol bence de şok. Aşkın gözyaşını silmek için mendil yok. Şu anda farklı kafa, çalansa aynı piyano. Ben defol git demedim, aksine giden o. Huzurum katlı adına yaşanan durum buysa ne acı ne hüzün, aksine bitmeyen o. Yüzümü kazıp kat ve kat içinde hüzün değiştim. Bu hangi sevgi gülüm, üstüne yüzün geçti. O zaman beden kadar şu deli kalbi gençti. Ya kal ya git be artık yeter lan, garipleştim. Yardım edin ne olur, tükenmek üzereyim. Hüznüme yardım edin ne olur, bu kalbe yok mu çözüm? Hala göz yaşlı, hala puslu, hala yaşlı gözüm. Bana yardım edin, hala şu aşkı yok mu çözüm? Sensizliğe şu aşkı yok mu çözüm? Sensizliğe aldanıp ben yenildim. İlk haftası aldanıp ben yenildim. Hala bilmiyorsun bırakmayı şu adamı. Nasıl kendine ne yağmur ne nehir, nasıl kendine ne yağmur ne nehir. Okyanus sanma, eskiden de o. Şu anda bir damla gözyaşısın. Tam da gözlerimde hayalim kurduğum bir damlasın. Sen aşkı yanlış anladın hep. Bulunması sen aşkı. Asıl aşk her dakika aklına geldiğinde gözlerinin sulanması. Ve artık mutlu ol. Sen tüm dertleri anlamadın. Ayrıca bir müjdem var. Baş harfini karadım. İstediğin her şey, sadece bir şey kaldı. Ölmedim. Fakat bir ömür yaraladım. Ona da gelir sıra. Gözlerimi salladım. Sevsem de gitmeyi bilmektir kızım asıl adım. Ben artık gidiyorum. Bir hoşça kal çok görme zaten. Senden bir ömür yetecek kadar doz aşıladım. Yardım edin ne olur. Gözlerimde hala hüzün. Yardım edin ne olur. Bu kalbe yok mu çözüm?